Bilhassa iş dünyası, ticaretle uğraşanlar, sanayi, insan çalıştıranlar, çark döndürmeye uğraşanlar ve tabii tüketiciler de herkes de var. Ne var? Ne yaşıyorlar? Kredi sıkıntısı.
Seçimden önce başlayan bu e, finansmana erişmekteki sıkıntı seçimden sonra da devam ediyor. Sorduğumuz zaman bize söylenen şu: fiyatlayamıyoruz, yeni kabinenin oturmasını bekliyoruz diye bahaneler üretiyorlar. Reel sektör temsilcileri şu anda finansmana erişmekte ciddi sıkıntı yaşıyorlar.
Sanayicinin bekleyecek durumu var mı şu anda?
E, onlar aslında yok. Biz de müşterilerimize kısmen e, haftaya rahatlayacağız, ondan sonra haftaya rahatlayacağız gibi kendi aramızda bypass önlemlere geçirmeye çalışıyoruz.
Yeni başkanla birlikte nasıl bir politika izleneceği merak konusu ama zaten Merkez Bankası'nın faizi piyasaya yansımıyor. Politika faizi yüzde sekiz buçukken tüketici kredileri en yüksek seviyesinde. İhtiyaç kredisi faiz oranları yıllık yüzde otuz beşten başlıyor, KOBİ kredisi ise yüzde kırk beş civarında.
Şu anda bizim birinci önceliğimiz finansmana erişmek. Oran diye bir şey yok zaten. Türkiye'deki ticaret hacminin neredeyse yüzde yetmiş beş sekseni vadeli piyasalarda dönüyor. Çarklar durur, işler yavaşlar, herkes küçülür.
Ne sanayici alabiliyor kredi, ne de yanında çalışan, ne de o çalışanın alışveriş yaptığı esnaf. Zincirin tüm halkaları kilitlenmiş durumda. İhtiyaç ve KOBİ kredisinin yanı sıra konut, otomobil, hatta ticari araç kredisi bile vermiyor bankalar.
Süreç uzarsa eğer ne gibi sonuçlar görürüz?
Onu düşünmek istemiyoruz. Kriz derinleşirse, bu finansmana ulaşmakta zorlanırsak sonuçları belli. İş çıkarmalarına kadar gider.